Teoman'a nasıl doğum günü sürprizi yaptılar? Aydemir Akbaş'ı kimler, neden, nasıl çıldırttı? Ve şimdi de sırada İstanbul caddeleri var.
Bana hani bana hani bana nerede yok mu? Hadi bana hadi bana hadi bana gelsene suç mu?
İşte Hande'nin aşkı. Güzel oyuncu Hande Doğandemir sevgilisiyle saatlerce ne konuştu? O artık evli ve göbekli.
Şu göbeğe bakayım, hani evlendikten sonra göbek çıkar ya.
Evlilik hayatını anlatan Murat Dalkılıç neden alyansını takmıyor?
Abi bütün dünya biliyor benim evli olduğumu artık.
Hasta Galatasaraylı Aydemir Akbaş'ı kim, neden çıldırttı?
Ben işverenim kardeşim. Benim elemanım. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Benim elemanım.
Teoman'a ayaküstü doğum günü sürprizi.
Teoman Bey, doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel oyuncu Melisa Sözen'e rastlıyoruz caddelerde.
Şu an böyle tatil daha sporla dinlenerek falan geçiyor. Da kışa doğru yani Ocak'tan sonra başlayacak herhalde bizde e, koşturmaca. Ben de o zamana kadar dinleniyorum.
Şarkıcı Teoman'a rastlıyoruz. Kız arkadaşıyla sakin bir gün geçiriyor oturduğu kafede. Kafeden çıkışta basın mensuplarının tatlı bir sürprizi var Teoman'a.
Teoman Bey, doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Üflemez misiniz?
Sağ olun.
Alelacele kalktı. Nereye gidiyor?
Prova yapacağız çocuklar. Gidiyoruz.
Provaya gidiyorsunuz.
Evet.
Biz Teoman'la konuşurken hanımefendi de önden önden hızlı adımlarla gidiyor. Hemen ardından da Teoman. Aydemir Akbaş'a rastlıyoruz bu kez. Biraz sinirli gibi.
Madem yakaladınız, şimdi bu Hamzaoğlu'nun ayrılması için evet. e, yazık oldu mazık. Ne demek ya? Hamzaoğlu kim ya? Kimse Galatasaray'ın üstüne çıkamaz. Ben işverenim kardeşim. Benim elemanım. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Benim elemanım.
Zafer Algöz'ün yanındayız. Ünlü oyuncu vizyona yeni giren Ali Baba ve Yedi Cücelerin gidişatından memnunmuş.
Maşallah iyi gidiyor. Şu anda galiba bir hafta falan oldu çıkalı. Bir milyona yakın seyirci var. Gayet güzel gidiyor. İyi tepkiler alıyoruz.
Bu arada hazır yakalamışken yakın dostu Cem Yılmaz'ın Şahan Gökbakar'la barışması için yorumu ne olur onu alalım.
Amiyane deyimiyle kırk kişiyiz, birbirimizi biliriz. Kimsenin arasında kırgınlık, küskünlük öyle bir şey söz konusu değil zaten. Allah herkesin işini rast getirsin.
Emre Altuğ oğulları Kuzey ve Uzay'ı gezmeye çıkarmış.
Çocuklarla bebekte yürüyüş.
Evet, yemeğimizi yedik.
Nasıl gidiyor her şey, yolunda mı?
Çok şükür.
Delikanlılar her şeyi istiyor ama baba bu konuda disiplinli.
Hoşlarına giden, gözlerine güzel gözüken her şeyi istiyorlar ama tabii öyle bir şey yok.
Peki.
Öyle bir hayat yok yani.
Emre Altuğ'un yeni projelerine geliyor söz.
E, albüm bitirdik, Maxi single'ı. sekiz Ocak'ta çıkıyor kısmetse. İki tane sinema filmi çektik. Onlar da iki bin on altıda çıkacak inşallah.
Bir süre sonra parkta oynarken görüntülüyoruz Emre Altuğ ve oğullarını. Güzel oyuncu Hande Doğandemir'le sevgilisini görüntülüyoruz bir kafede. Sevgilisiyle uzun uzun sohbet ediyor Hande. Öyle aydınlıktan akşam karanlığı çökene kadar sohbet ediyorlar. Konuşacak çok şeyleri var demek ki. Beşiktaş'ın golcüsü Mario Gomez alışverişe çıkmış. Eşi de eşlik ediyor Gomez'e.
Oh.
Murat Dalkılıç'a rastlıyoruz cadde turunda. Stüdyoya gidiyor.
Yeni bir akustik albüm hazırlıyorum. Onunla sabah akşam işte gece gündüz durmadan onunla uğraşıyorum şu an.
Evlilik hayatını soralım. O artık evli bir adam.
Evlilik bomba. Tavsiye ediyorum.
Alıştınız mı? Şu göbeğe bakayım, hani evlendikten sonra göbek çıkar ya.
Herkese tavsiye. <laughs> Saklıyor.
<laughs>
Göbeği saklıyorum. Göbek çıktı.
Merve Boluğur'un yemekleri iyi demek ki.
Of çok güzel ya. Vallahi çok güzel yemek yapıyor. Bu aralar en en çok sevdiğim şey böyle kahvem önüme geliyor, yemeğim, sabah kahvaltım her zaman hazır, akşam yemeği kesin hazır.
Parmağında alyans olmaması dikkatimizi çekiyor.
Abi bütün dünya biliyor benim evli olduğumu artık zaten.
Hayır. Ondan dolayı evdeki, evdekinin durumu hani bu durumlara takılmıyor mu?
<laughs>
Genelde kadınlar takılır ya.
Yo, o da takmıyor ya.
O alyansı takacaksın falan diye böyle.
Yok abi ya.
Çek çek.